İki cihanda da mutlu olmak istiyorsanız şu maddeleri tatbik ediniz. bir. Vaktinizi boşa geçirmeyin. Allah'a şükredin, Allah'a yönelin ve tövbe istiğfar edin. iki. Huzurlu bir kalp ile Allah'ı zikredin. Zikri böyle yaparsanız faydasını, tesirini ve ilahi cezbelerin şimşek gibi çaktığını görürsünüz. üç. Zikrederken gaflet içinde olmayın. Ondan başkasına iltifat etmeyin. Onunla huzura erin. dört. Yürürken etrafınıza aylak aylak bakıp durmayın. Daima önünüze, ayak ucunuza bakın. Etrafa bakınmak kalpte perdeler meydana getirir, seni huzurdan mahrum eder. beş. Her halükarda gafletten sakının. Daima kalbin onunla olsun. Böyle olursan kalbin huzurla dolar. Huzur içinde nefes alan kişi dirilir. Huzur içinde nefes almayan kişi ise ölür. altı. Gidişin daima Allah'a olsun. Allah'ın rızası için hareket et. yedi. Kalbini Allah'tan başkasında arındırma ve safileştirme. Kalbini bu hale getirirsen o zaman kalbin bir ayna haline gelir. Onda Allah'ın tecellisini görürsün. sekiz. Dışın halk ile iç alemin daima Allah ile olsun. dokuz. Kelime-i tevhidi asla bırakma. Onu getireceğin zaman gözlerini ve çeneni kapat, dilini damağına yapıştır, nefsini hapset. Kelime-i tevhidi kalbinle söyle. La'yı göbeğinin altından dimağına, il, ilah kelimesini dimağından omuz kısmına, illallah lafzını başın hareketiyle kalbinin üzerine indirirsen onun hararetini bütün vücuduna duyarsın. Bu şekilde nefes almadan yirmi üç defa yapmaya çalış. Sonunda Muhammedun Resulullah demeye de ihmal etme. on. Yukarıda yapılan bu nefs zikri yani kelime-i tevhidi yaptığınızda nefesinizi salıverirken İlahi ente maksude ve ridake matlube. Allah'ım maksadım zatın, isteğim de rızandır. Bu kemter kulunu zatının tecelline ve rızana ulaştır demeyi ihmal etme ki tevhidin esrarına erip her şeyde onun tecellilerine eresin. Şayet zikir anında iç alemini arındıramıyorsan şöyle de.
Ey anılan Rabbim! Seni hakkıyla anamadım. İç huzuruna kavuştur beni. on bir. Zikir halinde kalp evini ondan başkasından temizle. Aksi takdirde huzura kavuşamazsın. Onların alemine ancak kalbi temizlendiğinde ulaşabilirsin. Şeyh Ebu Bekir el-Kattani Kaddesallahu sırrı diyor ki, kırk sene kalp evinin kapıcılığını yaptım. Bu müddet içinde onu Allah'tan başkasına açmadım. Kalbim o hale geldi ki ondan başkasını tanımaz oldu. on iki. Daima kalbin onunla olsun. Şunu da aklından çıkarma. Zikir, murakebe, sohbet ve rabıtanın neticesi ehadiyet nurunun müşahedesidir. Bu da keyfiyet itibariyle farklıdır. Bunu da ancak ehli bilir. Bunlar bize Abdülhalik el-Gücdevani Hazretlerinin manevi tavsiyeleridir. Çok gülmek kalbi öldürür. Kimseyi hakir görme. Dışını süsleme, zira dışın süslenmesi için iflas ettiği, içinin iflas ettiğinin belirtisidir. İnsanlarla münakaşa etme. Kimseden bir şey isteme. Kendine hizmet edilmesi için kimseye emretme. İslam büyüklerine malınla, canınla, hizmetle kusur etme. Onların söylediklerini inkara kalkışma. Çünkü onların söylediklerini dinlemek insanı dinlememek insanı helaka götürür. Dünyaya ve ehline aldanma, kalbin hüzünlü ve kederli olsun. Bedenin hasta ve gözlerin daima ağlasın. Amalin halis, duan huşu içinde yakarışlı olsun. Elbisen yamalı ve eski olsun. Arkadaşın fakirlik, ticaretin fıkıh olsun. Evin mescit, arkadaşın Allahu Teala olsun. Büyüklerin izinden ve sünnete tabi olan topluluklardan ayrılma. Fıkıh, hadis ve tefsir oku. Cahil sofulardan kaçın. İmam ve müezzin olmamak şartıyla namazlarını cemaatle kılmaya devam et. Şöhretten kaçın. Zira o bir afattır. İnsanlardan biriymiş gibi ol. Kimseye kefil ve vasi olma. Hükümdarlarla, onların çocuklarıyla, kadınlarla, bidatçılarla arkadaşlık etme. Zaviye yapma ve orada oturma. Sema ehlini çok dinleme çünkü o nifak meydana getirir. Kalbi de öldürür. Sema ehlini de tamamen inkar etme. Zira onlar Az ye, az konuş, az uyu. Aslandan kaçtığın gibi haramlardan, zinadan kaç. Helalinden ye, şüphelilerden sakın. Zaruret olursa o başka. Çoğu zaman dünyalık elde etmek hırsı üzerine gelir. Onun arkasından gitme. Çünkü o dinini, imanını alır götürür. Allah bizleri Kur'an-ı Kerim'in yolunda giden Müslümanlardan eylesin.